Bodrum'da geri dönüşüme dikkat çekmek isteyen ilkokul öğrencileri kendi yaptıkları bez torbalarla pazara alışverişe çıktı. Kendilerine naylon poşette verilen ürünleri kabul etmeyen öğrenciler aldıkları ürünleri yanlarındaki bez torbalara koyarak alışverişlerine devam etti. Konacık Cahit Özvezneci İlkokulu 4A sınıfı öğrencileri tarafından başlatılan proje kapsamında plastik ürünlerin doğada yok olma sürelerine ve geri dönüşümün önemine dikkat çekmek amacıyla bugün bir etkinlik düzenlendi. Öğrenciler evlerindeki kullanılmayan kıyafet ve çeşitli konfeksiyon ürünlerinden yaptıkları bez torbalarla birlikte Konacık Pazarı'nda alışveriş yaptı. Pazar esnafına ve pazara gelen vatandaşlara da geri dönüşümün önemini anlatan minik öğrenciler daha temiz bir çevre ve gelecek için herkesin geri dönüşüme önem vermesi gerektiğini belirttiler.
Ben poşet istemiyorum. Benim kendi torbam var da onun içine
O zaman torbada dökelim. Evet, torbamızın içine dolduralım. Gel bakalım.
Sınıf öğrencilerinden 10 yaşındaki Semanur Cesur şunları dile getirdi.
Bu projeyi tasarlama amacımız çevre kirliliğini önlemek. Bu projede bize yardım eden müdürüme, rehber öğretmenim Muhammed Kedi'ye, sınıf öğretmenime çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ki poşetler dünyamızda yüzyıllarca burada kayboluyor. Çevre kirliliğini önlemek için bunu yaptık. Burada hem kendi el becerilerimizi geliştirdik, velilerimizden yardım aldık.
Sınıf öğretmeni Nihal Yaka ise projeyle ilgili şunları söyledi.
Bu projeyi yapmak, poşetlerin paralı olması ve geri dönüşüm konusunda çocukları bilinçlendirmek için böyle bir proje yapmaya karar verdik. Daha doğrusu öğrencilerimizden çıktı bu proje fikri. Sağ olsun müdürümüz Ahmet Bey ve rehber öğretmenimiz Muhammed Bey de bize destek verdiler. Tabii ki velilerimiz bizi çok desteklediler. Onlarla birlikte bu şekilde kullanılmayan malzemeleri değerlendirerek alışveriş torbaları yaptık. Ve çocuklarımız gerçekten bizi bu konuda, bu sefer biz onlardan ders aldık. Bize temiz ve onların yaşayabileceği güzel bir dünya bırakmamızı istiyorlar. O yüzden de böyle bir proje gerçekleştirdik. Bu projenin ben de müdürüm gibi bütün Bodrum'a ve diğer öğrencilere, hatta büyüklerimize örnek olacağını düşünüyorum.
Sanırım bu sefer çocuklarımız bize bir ders verdi diyen okul müdürü Ahmet Karaboğa ise proje hakkında şu bilgileri verdi.
Sanırım bu sefer çocuklar bize bir ders verdiler. Temiz çevre istiyorlar, temiz doğa istiyorlar. Doğada çabuk yok olan ürünün kullanılmasını istiyorlar. Çünkü poşetler, naylonlar doğada yok olmuyor. Bu da bize zarar veriyor. Çocuklar güzel bir emanet bırakmamızı istiyorlar. İşin doğrusu bu harekette öğrencilerimi kutluyorum. Öğretmenlerimi de kutluyorum. Güzel bir etkinlik. Bütün okula yayacağız. Eminim Bodrum'a örnek olur.
Yaklaşık bir saat boyunca pazarda alışveriş yapan minik öğrenciler genellikle meyve satın alarak pazardan ayrıldı.